Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyla alakalı niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Şöyle hep beraber dinleyelim diyorum. Tabii ki de uyanlar sizin olsun ve uymayanlar da evrenin olsun enerjisiyle dinleyebiliriz diyorum arkadaşlar. Herkesin bambaşka hayat mücadelesi ve sınavları var. Siz yüreğinizdeki konu neyse ona odaklanın. Bakalım neler söyleyecek fincanımız bize. Şöyle hep beraber dinleyelim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra şöyle gördüklerimi göstereceğim. Güzel bir hafta sonu olsun hepiniz için diyorum. Ters dönmüş bir minare gibi aşağı eğilmiş. Bu da bir şeylerin ters gitmesine bugün için çok dua ettiğiniz ama hani ters oluşuyla alakalı da sıkıntıda olduğunuz, kafanıza taktığınız bir sıkıntı var diyor. Hep diyorum burası sizin aynanız, yani kimseye bir şey çaktırmadığınız, kimseyle bir şey paylaşmadığınız, hatta bazen insan kendine bile itiraf edemez burada görünenleri. O yüzden biraz yüzleşmeniz gereken konular ya da zaten kafaya taktığınız konular olarak değerlendiriyorum her zaman. Kollarınızı germişsiniz, bildiğiniz sanki ipten kollar öyle de uzamış. Bir sağa doğru bir sola doğru çekilip duruyor buradaki gördüğüm görselde iki elinizde iki iş var demek. Yani aslında Türkçesi de şu: senin şu an yaptığın bir iş var ama haricinde bir iş daha uğraşıyorsun. Bir uğraşın var, biriyle daha uğraşıyorsun. Kafanda bir sorunun var ama biriyle daha uğraşıyorsun diyebiliriz açıkçası buradaki görsele. Şimdi şöyle bir şey var. Bir haber gelmiş, bununla ilgili çok net umutlanmışsınız. Umutlanmayı sevindiğiniz anlamında değerlendirir. Hayırlı bir habermiş o. Güzel bir gelişme de olmamış diyemiyoruz yani aslında buraya baktığımızda. Bu haber sonrasında boşlukta kaldığınızı gördüğüm için çok da bir gelişme olmadı. Haber geldi ama hay Allah ya şimdi ne yapacağız? Beklemede izlediğiniz bir durağanlık var önünüzde. Bu konuyla alakalı şöyle söyleyebilirim size. Bir insandan haber gelecek sonrasında. O ve S harfleri görüyorum burada. Özellikle son 20 gündür zaten işin içine tamamen girişmişsiniz. Ben sizi bu arada birbirine bağlı iki insan olarak görüyorum. Hatta şöyle diyebiliriz. Biriyle karşılıklı bir görüşmeniz olmuş ama arkanızdan iple birine bağlı gibi çıkmışsınız. Eşsiniz, karı kocasınız ya da zaten ortaksınız. Bir şirketle gidip görüşme yapıyorsunuz ama birine de bağlısınız gönülden. Bulunduğum iş yeriyle alakalı eski iş arkadaşım da diyebilirsiniz. Ya da zaten sizi çok isteyen, seven ve aman ha bak çıkma diye sizi tutmaya çalışan biri de olabilir. Konunun ucu paraya değiyor. Para konusuyla alakalı olarak şöyle bir şey söylemek isterim. Büyük manada Şöyle. Şimdi iki kişi konuşup parada anlaşamadığınız sonrasında birine gidip görüşme yapıp aranızda da kalan birisi var görüşme yaptığınız esnada. Acaba aracı oldu da oradaki avukat bile olabilir. Siz artık kendi hayatınıza göre değerlendirin. Belli ki bir yerle anlaşamamışsınız. Anlaşamadığınız için araya birisi giriyor. Bir tanıdık diyebilirim ona. O tanıdık sonrasında da şimdi o tanıdık sonrasında şöyle bir gerçek var orada. Ç harfinden Ç ve N harflerindeki bir insanla bakın. O tanıdık girmiş araya, konuşma yapmışsınız. Konuda Ç ve N harfleri var. Yani aslında uğraştığınız şeyin içinde de olabilir tabii. Görüştüğünüz kişide de olabilir, onu bilemiyorum. Bu konuşma neye yaramış? Bu hafta baktığımda iki konunuz uzatmada kalmış demiştik ya, bak iç dünyanızda nasıl Arap saçı gibi sökülüyor resmen. Yani sen eski iş yerinle alakalı da çalışmaya devam edersin ama bedenin gidiyor da ruhun değil gibi. Ya da bir ailevi durumlarınız konuşuluyor. Bedenin orada ama aslında senin onaylamadığın bir şey oluyor besbelli. Çünkü bugün iki tane yol açılmış önünüzde. İki taraf için de beklemede kalmak zorunda kaldığınızı göstermiş burası. Yani derim ki hayatınızda burada çok güzel bir yol açılıyor, merak etmeyin. İlk görüşme ya da ilk haber değil ama ikinciye gittiğiniz alanda, ikinciye konuştuğunuz durumda önünüzün rahatladığını göstermiş. Bu da şu demek: senin aslında bak sonra dalgalanıp da duruluyorsun zaten. Bir dalgalanma durumun var orada her şekilde. Bir kere ikinci yol açıldığında önün açılıyor. Evet, ikinciye yolun açılıyor. İkincide diyebiliriz ona.
Şimdi sonrasında bak bulunduğun alan çok kökleniyor. Şuraya bakar mısınız? Bak bu sizsiniz. Arkanızda bir insan var. Size gelip bir şey anlatacak ve destekleyecek gibi. Bir haberi alıyor, sonra sizi destekliyor. Anahtarınız çok güzel çıkmış. Bu anahtarı çözmek demek. Yalnız görüştüğünüz, yani aslında yüzleşeceğiniz ya da sanki kafa kafaya vereceğiniz mi demek lazım, bilemedim. Yani senin anlaşman Mart ayı itibariyle geçerli olur. Karşındaki insan da en az senin kadar kararlı ve güçlü görünüyor. Yani seni alır, seni oradan söker alır, kopartır alır. Ne diyelim ona? Ya bir kere şey var orada. Arkasında gizlediği çalışmaya, yani gizlemeye çalıştı ya da seninle konuştuktan sonra sana anlatacağı, aktaracağı. Ya bilgi aktarıyor ya durumu anlatacak. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar. Arkasında hesaplaşmaları olan bir insan. Size gelip çok net bir şekilde bir şey teslim edecek. Bir bayrak teslim alıyorsunuz siz Mart ayı itibariyle ve bu bayrağı çok da güzel teslim edersiniz, yaparsınız. Önünüz açılıyor. Resmen koca bir şeytan gözü çıkmış. Çünkü insanlar sizin bu yaptığınız şeyde gözü kalacak. Gözü kalacak demeyi de şöyle değerlendiriyorum aslında. Özenecekler. Yani böyle nazardan, büyüden, kötü enerjiden dem vurmuyor burada. Ya diyor senin yaptığın işe bu insanlar ah biz de yapsaydık, yapabilseydik der gibi aslında bir takdir toplama. Maalesef bizim halkımız iyi ya aslında hani şey derler ya, dost kötü günde belli olur derler ya. Yok, kötü günde dostu bulursun. Dostun iyi gündeyse aslında dosttur. Yani hazmedebiliyor mu senin o iyiliğini? Bende de olsun diye hasetlenmedi mi bakalım hani. O yüzden burada senin yanında olan aslında sorarsak dost derler. Ama iyi gününü kesinlikle iyi gününde gözünde gözü kalacak yani bu insan, her kimse neyse ne yaşıyorsanız çok güzel bir volkan patlaması yaşamışsınız. Şöyle olacak diyor yani. Sen bugüne kadar içinde yuttun, tuttun, sustun, anlatmadın, yaşamadın, biriktirdin. Ne varsa kime karşı bu? Sen biliyorsun şimdi aklına gelen o kişi tabii ki de. Öyle güzel bir anlatım var ki burada. Öyle güzel bir içindekileri dökme var ki burada. Net diyebilirim. Net söyleyebilirim.
O yüzden derim ki size çok güzel iki bağ var. Çok güzel iki bağ var. Burada bir yüzleşme ve sakinleş bir şey öğreneceksiniz. Tamam mı? Siz ona sustuğunuzu anlatacaksınız. O işte falan ya, bilmiyorum burada artık kiminle dertleşme midir acaba? Bu gidip yüzleşme midir bilemedim. Çünkü yüzleşme ise de dertleşme ise de size anlatılanlar sizde büyük bir rahatlama sebebiyet veriyor. Yani bir oh be durumu var gibi duruyor burada arkadaşlar. Çok A harfi var. Bu A harfiyle alakalı çok temiz bir rahatlama ya da iç dökme gibi bir şey görüyorum burada ben. Şimdi bak, aydınlandığın yeri de göstereceğim. Refah erdiğin yeri de göstereceğim. Çok şükür dediğini de gördüm. Maşallah. Milletin gözü artar mı? Evet. Canı sıkıldıkça aslında insanlarla dertleşesin artıyor ama şöyle etrafımdaki insanlara güvenemez oldum. Dost mu düşman mı belli değil ki der gibi çıkmışsın. Şuradaki aydınlanmana bakar mısın? Resmen güneş doğmuş. Nisan ayını göstermiş. Orada Nisan o güneşin doğduğu tarih diyebilirim. Yani hayatınızda evet Şubat'tayız. Mart, Nisan var daha önünüzde. Nisan'ın sonu muhtemelen orası. Aslında bu yazla alakalı ne planınız var bilmiyorum tabii ki de. Ya da en azından şu Mayıs'ta şu olsaydı, şu Haziran'da bu olsaydı dediğiniz ne var bilmiyorum anlamında söylüyorum. Ve çok tuhaf ama içinizdeki şöyle aslında o sıkıntıyla ilgili. Herkes başınıza üşüşmüş. Siz milletin Herkülü ola ola kendinizi unutmuşsunuz sanırım. Bayağı milletin Herkülü olarak çıkmışsınız ama gel gör ki diyor kendini unuttu bu. Hepimizin yaptığı hatalar aslında. Önce ne istiyorumu duymadan ben nasıl yardımcı olabilirim diyoruz. Biz bakalım yardımcı olmayı istiyor muyuz, istemiyor muyuz belli değil. Koç boynuzları var sürekli. Yani orada bir grup inatçı insan var demek. Herkese koç boynuzu görüyorum. Bildiğiniz koç burcu olduğu için de mesajdır ama inatçı olduğu için de anlamına gelebilir. O yüzden birkaç kişi de var. Herkes bir koç burcu. Bence şu var. Herkes birbirleriyle inatlaşmış. Aile bireyleriyle alakalı olarak veriyor burayı. O yüzden sizin hane içerinizde de, hanenizin içinde de aslında şey var. Derim ki bu sıkıntı ettiğiniz konuyla alakalı.
Hı. Net yani. Aşıyorsun orayı. Net açıyorsun. Kesinlikle şöyle bir gerçek var orada. Açtığım dediğim konu insanları susturmanı sağlayacak, merak etme. Yani acabaların olur ama o güneş olmasaydı kaygılarında haklısın derdim de sen inatla çözmeye çalıştığın bir konunun resmen oh be dediğim bir sürece doğru gidiyorsun. İş yerinde de çok inatçısın, bu başarılı olduğunu gösteriyor. Yorun açık. Burada da aileyle alakalı bak şimdi burada uca gelmişsin, şuradaki sıkıntıya bakıyorsun ama sonunda tekrar ailenle beraber o bağı kuruyorsun. Yani birileri senin hanenden çocuğunun rızkına göz dikmişse onun peşindesin besbelli. Sonrasında da şey yapacaksın zaten. Hadi bakalım şimdi benim yuvama dönebilme zamanım geldi. Çünkü ilgini, odağını aile içerisindeki olaylara veriyorsun. Evet ama günün sonunda burada şey yapacaksın. Ne diyelim? O sıkıntıyı halletmişsin ki yuvana bakıyorsun. Gözler artmış arkadaşlar. Birileri gözün daha fazla dikecek. O yüzden çok anlatmamak sizin hayrınıza olur tabii ki de. Evli, mutlu çocuklu kartı. Bak çocuklar dans ediyor. Keyif var burada. Kazanımların var. İş yerindeki kazanç kapın senin rızkını karşılar. Çoluk çocuğun senin hayatındaki bu işle ilgili mutlu olur. Yani yuvama bakabiliyor muyum? Çarkımı döndürüyor muyum? Evet derim. Bak parasal sıkıntı, kıtlık, herkesin keyfi yerindeyken senin çok fazla mücadele ettiğin bir konudan bahsediyor. Herkesin inadıyla beraber anladığım kadarıyla. Ama günün sonunda yuvadaki huzuru vermiş. Bu da güneş anlamına gelir zaten. Yani sıkıntılı günler şurada, herkes koç gibi. Şurada herkes üşüşmüş, ortada sen kalmışsın ama sonrası kalbine göre ve çok güzel bir güneşin doğması içinin rahatlayacağı anlamına gelir. Evlilikte de önce şurada aileden önce şuraya, sonra da bak tek başına buraya bakıp orada da bir huzura erdiğini göstermiş. Bir erkeğin gücü, erkeğin kararı, erkeğin hamlesi, erkekten sebep uğraşılar olmuşsa da ya da hanenin erkeği. Bakın şimdi bekar arkadaşlarım, bir erkek demek ki ailesel konularla ilgili çok fazla bireyselden ziyade geniş kitleye baktı. Sonra dedi ki gel bakalım artık benim yuvamdır. Bir erkeğin burada şeyi var, hamlesi var, desteği var. Bir şekilde erkek sayesinde olacak bir durum var. Sevgili kadın arkadaşlarım bir erkek, sevgili erkek arkadaşlarım da bizzat siz kendiniz olarak değerlendirebilirsiniz. Ama günün sonunda aileye doğru yönelmiş bir beraberlik, mutluluk, huzur gibi görseller olduğunu net göstermiş burası.
Diyor bana tabii ki de. Ben sadece görebildiğimi aktarmaya çalıştım. Herkes güzel bir hafta sonu geçiriyordur. Umarım ki her şeyin başı sağlık. Bu ara özellikle ben de mesela yaşadığım bir şeyden bahsedeceğim size. Maalesef sağlığımla ilgili ara ara böyle beni tetikleyen bir şeyler oldu. Anlamadım neden. İnanın böyle başımda şey var yani. <laughs> Bildiğiniz bir ağrı var. O yüzden hani sağ olabildikçe aslında insan sağlığıyla sınanmadıkça keyfi yerinde oluyor. O yüzden bugünkü videomun direkt sonunda gerçekten insanın başı, her şeyin başı, yani insanın en büyük zenginliği sağlık diyorum. Gerçekten öyle. Ben görebildiklerimi aktardım. Herkese bol sağlık diliyorum başında. Gönlünüzden geçirdiklerinizin gerçekleşmesi dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki açılıma kadar başta sağlıkla kalın. Çok önemli. <laughs> Hepiniz hoşça kalın.